Mazi T V ekranlarından iyi akşamlar değerli izleyenler. Evet, artık biliyorsunuz her hafta farklı konu ve konuklarımızla Mazi T V ekranlarında sizlerle buluşuyoruz. Burada ağırladığımız konuklarımız aktif oldukları alanlarla ilgili yaptıkları çalışmaları bizlerle paylaşıyorlar. Biz de bu vesileyle onları daha yakından tanıma fırsatı buluyoruz. Efendim, bu akşam yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Bu akşamki konuğumuz girişimci, iş adamı ve önceki dönem İl Genel Meclis Üyesi Sayın Arif ANDİÇ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Genç Mazi'ye teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize verdiler. Yani genç için, Bingöl için hakikaten bir Genç Mazi'nin olması çok mükemmel.
Çok
Taziyeler olsun, hastalar olsun, girişimler olsun. Bu konuda gerçekten Genç Mazi'ye burada teşekkürlerimizi.
Biz teşekkür ediyoruz. Ekibimin adına, ekibim adına da ayrıca teşekkür ederim. Sizi burada konuk etmekten şeref duyarız, mutlu oluruz.
O şeref size aittir, sağ olun.
Ee, biz aslında sizi çok iyi tanıyoruz. Bingöl'de ve Genç'te de çok yakinen tanınan bir isimsiniz ama izleyicilerimiz için bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben gençte bin dokuz yüz doksan dokuzda İl Genel Meclis Üyeliği seçildim. Daha önce Genç Murat Spor Kulübü Başkanı yapıyordum.
Evet.
Daha önce gençte bir eczane vardı. Yani Eczacı Arif diye geçiyor ama <laughs> gençte sağ olun.
Estağfurullah.
Yıllar yetmiş sekizde eczane açtık.
Bingöl'deki ilk eczane.
Gençte, Bingöl'de gençte he, ilk eczane.
Genç'te, Genç'teki ilk eczane size aitti.
Daha sonra Genç Murat Spor kuruldu. Genç Murat Spor üçüncü ligde profesyonel bir takım kurduk. Allah razı olsun genç halkına.
Hı hı.
Genç üçüncü ligde yedi yıla yakın kulüp başkanı, beş, beş yıla yakın, yedi yıl ligde kaldık. Onun dört yıla beş yıla yakın kulüp başkanlığı yaptım. Doğru Yol Partisi'nden İl Genel Meclis aday oldum. O zaman yerel genel beraber seçimdi.
Evet.
Doğru Yol Partisi'nden İl Genel Meclis seçildim. Daha sonra Doğru Yol'dan dört yıl da devam ettim. dört yıldan sonra Doğru Yol'dan istifa edip AK Parti'ye geçtim. AK Parti iki bin ikide kuruldu, iki bin bir, iki bin ikide geçtim.
Hı hı.
iki bin dörtte tekrar AK Parti'den seçildim. Dört dönem üstüne, yani üç dönem AK Parti'den, bir dönem Doğru Yol'dan.
Bir dönemde doğru yoldan, evet.
Evet. Tabii bu
Yani ben şunu merak ediyorum açıkçası. Dört dönem üst üste İl Genel Meclis üyeliği yapabilmek aslında çok büyük bir başarıdır. Sizce bu başarının sırrı nedir? Yani çok fazla sevdirdiniz halka kendinizi ve dört dönem üst üste İl Genel Meclis üyesi olarak görevinize aktif bir şekilde devam ettiniz.
şimdi
E, bu başarının sırrı nedir?
doğru, doğru hanımefendi.
Neye borçlusunuz?
Şimdi bu bir bayrak yarışı. Daha bayrak elimde dört dönem daha yapan yok size. Onu da size söyleyeyim.
Evet.
Tabii buna halkıma minnettarım her zaman.
Hı hı.
Şimdi Doğru Yol doksan dokuzda seçilirken Doğru Yol Partisi'nden tabii önce halk seni seçiyor. Daha sonra kendimi halka kabul ettirdim. Tabii halkın her zaman hizmetkarıyım. Daha sonra AK Parti'den üç dönem üstte bu başarı halktandır. Yani hizmet konusunda olsun, birlik beraberlik olsun, saygıdan olsun, insanlıktan olsun.
Evet.
Yani önemli. Şimdi bizim ilçemiz ufak bir ilçedir.
Evet.
Herkes herkes tanıyor. Herkes herkesin akrabasıdır. Benden hiçbir zaman ayrım olmadım, yapmadım, yapmayacağım inşallah Allah'ın izniyle.
Hı hı.
E bu siyasetin halkıma minnet, genç halkına minnettarım her zaman. Ama bu genç halkına her zaman minnettarım, her zaman da minnettarım. Her zaman desinler.
Ben her zaman şu cümleyi kullanırım. Taş üstüne taş koyanın taş değmesin ayağına. Kim bu e, ilimiz için, Bingöl'ümüz için bir şeyler yapıyorsa, e, değerlerimizi artırıyorsa, taş üstüne taş koyuyorsa Allah razı olsun. Tabii ki halk bunun e, karşılığını mutlaka veriyordur sevgisiyle.
Veriyor. Gerçekten e, tabi de, tarihte diyor atasözü, ne ekersen onu biçersin.
Evet. Evet.
Bunu bilin yani. Şimdi ilk dönemde aday olduğu zaman halk seni seçerse diğer dönemde aday olduğu zaman o da sen kendi seçer. Çünkü o halk artık seni kabul etmiş. O halk artık biliyor kişiliğin, senin hizmet yapıp yapmadığın yahut siyasetin nasıl yapacağını artık biliyor.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra Allah'a binler şükür olsun. Gerçekten bu bayrak yarışı bende daha dört dönem üstte yapan yok.
Maşallah.
Her zaman genç halk.
Başarabilmek gerçekten çok büyük bir meziyet.
Ee,
Ben şunu da sormak istiyorum. Kendinize ait bir şirketiniz var. Bir dönem eczaneniz vardı. Şu an yine müteahhit olarak bir şirket, kendinize ait bir şirketiniz var.
yine devam ediyor.
Bunun dışında siyasette hala aktif bir şekilde görevinize devam ediyorsunuz. Bir göreviniz var. Ee, yine e, aktif, daha doğrusu görev almadığınız yerlerde de gönüllü olarak sizi birçok programda, faaliyette görüyoruz. Her yerde aslında görüyoruz Arif Bey. Yani bu kadar çok işi bir arada nasıl yürütebiliyorsunuz?
Şimdi şöyle hanımefendi, ben e, daha doğru genç, genç Emir İnşaat adına bir şirket kurdum doğru. Şimdi yapsat yapıyorum gençte, alanı yeni, daha yeni.
Hı hı. Hı hı.
Ondan siyasi olarak da şimdi AK Parti il, e, il Yönetim Kurulu üyesiyim.
Evet.
Tabii bu görevi de sağ olsun <laughs> siyasetçiler tekrar zor bir dedim bu dönem aday zaten olmayacağım. Bu dönem bilen dinlenmek istiyorum. Bir de kendi işimi gücüme bakmak istiyorum.
Evet.
E, İl Yönetim Kurulu'na tekrar beni yaptılar. E, buna devam ediyoruz. Allah nasip edersen.
Hayırlı olsun. Rabbim güzel çalışmalar yapmayı nasip etsin.
Diğer işimize de gençte genç Emir İnşaat'tan da yapsat yapıyoruz gençte. Bir.
Hı hı hı.
Nasip olursa genç halkına hizmet. Yine eczanem devam ediyor. Çocuğumlarım var. Yine ona da eczane bakıyor. Ben de eczanenin yan tarafında bir bürom var. Orada oturuyorum. Eczanede oturuyorum. Boş zamanlarımı orada değerlendiriyorum.
Evet.
Siyasi olarak yine aktifim. Yine elimden gelene kadar her zaman halkımın hizmetkarıyım. Elimden gelse bütün halka ne gerekiyorsa yapmaya çalışırım.
Allah razı olsun.
Gençliğim.
Hı hı.
Genç halka da minnettarım. Gençte elimden ne gelse bunu da bilin. Bütün aşiretler benim için aynıdır hiç. Bütün zaten daha evvel bir T R T Kürt'e çıktım. Buna bir konuda dedi aşiret olarak dedim bütün aşiretler benim için. Aşiretler artık bitmiş. Genç halkı herkesin bir akrabasıdır. Herkes bir akrabası. Tabii siyasette uzun zaman bir yerde olduğu zaman dedikodular var, iftiralar var, çekemezlik var, bu da var, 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 var. Ama bunları dinlemeyeceksin.
Evet.
Kulağını tıkıt. Her zaman Allah'a çok, çok şükürler olsun. Güler yüzüm devam edecek Allah'ın izniyle.
Hiçbir zaman bu kutular geçicidir. Her zaman insanları düşünürüm.
Evet, bir dönem az önce de belirttiniz.
Evet.
Genç Murat Spor Kulüp Başkanlığı yaptınız.
Evet. Onun kulübü tabii Genç Murat Spor'dan Allah var. Yani oradan kulüp başkanlığı yaptım. Genç halkı <laughs> oradan ben daha iyi tanıdı. Tabii eczacılıktan daha ben eczacı derim. Kalp olarak yani eczacı. Daha iyi tanıdı ama Genç Murat'tan daha iyi tanıdılar. Genç halkına Allah var yani üçüncü ligde genç gibi bir ilçe yedi yıl ligde kalmak önemli bir şey.
Evet, kesinlikle.
Yani üçüncü ligde yani. Biz bu taraf şeye gidiyorduk, Cizre'ye gidiyorduk, Mardin'e gidiyorduk, Hakkari'ye gidiyorduk, Yüksekova'ya gidiyorduk, Şırnak'a gidiyorduk. Gitmediğimiz yerler kalmadı ki. Buralar çok yani. Allah'a binler şükür olsun. Hakikaten şimdi Erman Toroğlu diye bir <laughs> tanıyoruz Erman Toroğlu bir maraton programında program yaptı dedi ya Bingöl'ün bir takımı var genç ilçesinden Genç Murat'tı, Murat Genç'ti diye karşı dedi ya. İstediği takımı şampiyon yapıyorlar. İstediği takımı kümeye düşürüyorlar. Bu nasıl bir takım? Nasıl ligde kalıyor? Nasıl bu başarıyı alıyorlar? Tam onunla. Yani gerçekten gençler tabii terörün kızı zaman, o zaman spor yani bir yere gitmek çok zordu biliyorsun.
Evet.
Bir de spor başkanlığı yapmak da zordu.
En sıkıntılı dönemlerde aslında çok büyük başarılara imza atmışsınız.
Sıkıntı tabii sıkıntı tabii ya. Tabii hanımefendi şimdi bak bunu ne söyleyeyim size. Sıkıntı zaman da siyaset yaptım. Şimdi siyaset rahattır. Bir yere bir kredi, bir araç göndermek için önce güvenlik, önce yazıyı arıyorsun, güvenlik yazısını arıyorsun. O yola güvenlik yazısı veriyor, vermiyor. Daha sonra geliyorsun, o yola nasıl bir kredi gönderiyorsun, nasıl bir hizmet getiriyorsun. Biz bu şartlarda siyaset yaptık. Biz bu şartta hizmet ettik. Ama Allah razı olsun, bak bunu söyleyeyim, yani burada siyaset yapmayayım. Yani AK Parti geldi iki bin ikiden beri, iki bin üçten beri yani güzel hizmetler bütün köylere, altyapı, üst yapı, içme suyu, yani her şey konuda yardımcı olduk. Asfalt, siz sıcak asfaltlar yapmışsınız ya. Bazı köylerin yolu sıcak asfalt ya, sıcak hava. Artı hanımefendi bunu size söyleyeyim. iki bin birde doksan dokuzda şöyle anlatayım. Ben onuncu ayda yol kapanıyordu.
Hı hı.
beşinci, altıncı ayda yol açılırdı. Bütün köy yolları kapalıydı. Çamurdan kimse geçemiyordu. Araç giremiyordu.
Şimdi hemen ertesi gün müdahale ediliyor.
Şimdi evde şimdi zaten <laughs> ben iki bin dört iki bin beşte zaten buna Allah razı olsun. Şimdi bir yol kapanırsa mezra yolu hemen telefon ne yolum kapalıdır. İki gün yahut üç gün geçerse. Allah'a çok şükür olsun. Burada da AK Parti'ye, AK Parti hükümetine teşekkür ediyorum. Burada da siyaset yapmayan parti olarak AK Parti yönetimi kurulası. Yani gerçekleri konuşmak lazımdır. Ne olursa olsun. O dönemde çok gerçekten hizmet. Yani doksan dokuzdan daha iki bin on dokuza kadar güzel hizmetlerim oldu. Ben kendim burada met etmeyeyim.
Yok, kesinlikle takdire şayan.
Gerçek kabul ediyorum. Allah onu bilir, takdir eder.
Bunu, bunu eski kaymakamı yapmış olduğu bir röportajında sizinle ilgili çok güzel bir cümle kullanmıştı.
Allah bunu bilir, Allah bilir.
Bingöl gençsiz olmaz, genç Arif Andiçsiz olmaz diye. Aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen hala hatırlarda kalan, hepimizin böyle tebessümle hatırladığı bir cümleydi bu. Evet, biz tebessümle hatırlıyoruz ama dilerseniz izleyicilerimizin de bir kez daha hatırlaması için bu videoyu ekranlarınıza getirelim.
Siz genç deyince hani meşhur gencin bir sözü var. Benim de o söz aklıma geldi, onu söyleyeyim. Hani Bingöl gençsiz, genç Arif Andiçsiz olmaz diye.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Anlamında e, eski İl Genel Meclis üyemiz birlikte uzun süre yaklaşık iki sene kadar çalıştık. E, dostluğumuz da mevcut zaten ama bütün gencin, bütün Bingöl'ün de takdir ettiği o noktada kişiliğiyle, karakteriyle, e, güler yüzüyle, sıcakkanlılığıyla e, be- beraber de uzun çalışma dönemi geçirdiğimiz Arif Bey aklımıza geliyor bizim. Buradan da kendisine selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Ben biraz da şunu merak ediyorum. Sizce bu cümleyi söylettiren şey neydi? Yani neden genç Arif Andiçsiz olmaz diyorlar demişlerdir.
Onu da arz edeyim de öncelikle şimdi Kaymakam Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten Kaymakam Hasan Hüseyin.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, Yumurta'da onu görevine tekrar başarı diliyorum. Allah ona daha güzel yerlere getirsin. Şimdi şöyle diyeyim hanımefendi, ben e, genci olarak diyorum. Gençler ezanı vardı. Tabi o zaman siyasete girmemiştim. Ezanı vardı. Gelen kaymakamı olsun, hakim savcısı olsun, polisi olsun.
Hı hı.
Ya bunlar gelirken, gelirken hakikaten o da siyaset. Terör zaman siyaset. Gelirken ağlayarak geliyordu, giderken ağlayarak gidiyordu hakim. Biz geldik ya genç halkında görün ki misafirperverliğimizi, insanlığımızı, yani devlete yakın olduğumuzu bilirler. Yani onu, onu sonra gördük tabii. Gelirken ön yargılı geliyordu. Tabii haklı olarak medya farklı şeyler anlatıyordu. O yüzden kaymakamlar olsun, savcı olsun, hakim olsun, yani diğer bunlar yani emniyet müdürü olsun, ne diyeyim yani. Bunlar kim görev yapmışsa Allah razı olsun. Yani giderken ağlayarak gidiyordu. Ondan da bildiğimiz oldu. O yüzden e, daha doğru siyasi olarak da siyasette tabii genel meclis sürekli kaymakamla beraber çalışıyorduk. üç dört beş kaymakam şu anda e, Murat Zorluoğlu var. Şimdi Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı. O dönem ona çalıştım. O da bir dönem üç, e, bir üç yıl şeyde galiba Elazığ valisi yaptı. Daha sonra Van valisi yaptı. Şimdi Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı. İyi de bir aile dostumuz da var.
Evet.
Okay Memiş de Kaymakam Bey diye ona çalıştım. O da şimdi Gümüşhane valisiyken şimdi Erzurum'da vali, Erzurum'a atandı, Erzurum valisi. Ona da çalıştım. O yüzden yani bu genç Bingöl, Bingöl sonra Bingöl'de şey genç Bingöl mesela genç olmaz, genç Arif Andiçsiz olmaz ha.
Arif Andiçsiz, Bingöl gençsiz olmaz, genç Arif Andiçsiz olmaz.
Şimdi ben şöyle ben gerçekten şimdi bugün Bingöl'de yüzde hemen hemen otuz gençliği var. Bunu da kabul etmek lazım.
Hı hı.
Hakikaten Bingöl gençsiz olmaz.
Evet.
Bunu kabul etmek lazım. Bu Bingöl'ler arkadaşlar yanlış anlamasın.
Kabul ediyoruz. Evet.
Ya Bingöl'ler taşıyorum. Ben daha önce gençlik tamam ilimiz Bingöl. Hepimiz yani Bingöl'üz. Bunu kabul etmek lazımdır. Hakikaten şimdi Bingöl gençsiz olmaz.
Hı hı.
Genç, genç merkezinde şu anda yüzde otuza yakın daha fazla yani. Bingöl'de genç yüzde otuza Bingöl'de gençliği var. Bunu kabul etmek lazım. İş adamımız olsun, siyasetçimiz olsun. Genç hiçbir dönem milletvekili kalmamış. Bu dönemde yani bununla da üzülüyorum. Yani, yani ki üzülüyorum. Tabii şimdiki milletvekiline de saygı duyuyorum. Ayrı konu. Yani genç bir zaman milletvekili kalmaması lazımdır.
Gencin, genç tarih siyasetçidir. Gencin tarihi belli. Tarihi belli genç. Yani onu kabul etmek lazım.
Evet.
Ha o yüzden de bu Kaymakam Bey'in de buna gelen valilerimiz de sağ olsun.
Evet.
Yani bunu da daha evvel O K B'de e, şeydeyken O K B e, Gümüşhane valisiyken onu davet ettik tabii. Gümüşhane'yle Bingöl kardeşliği yaptık.
Hı hı.
Biz tabii Gümüşhane'yi davet ettik. Daha oraya giderken Gümüşhane halkı Kaymakam Bey sağ olsun vali Bey bizi iyi aradı. Giden Ali Manti valimiz kız ya dedi sen ya bir, bir, Bingöl'lü müsün ya? Ya Bingöl bir de genç mi büyüktür? Kaymakam Bey, Vali Bey dedi ya ben gençte göre ben gençliğim dedi. Nasıl gençliğim? Ben orada görev yapmışım. O yüzden o da geldi burada bir sağ olsun e, Gümüşhane e, Gümüş halkı, halkıyla beraber tabii onları davet ettik burada. Onları ağladık. O da bir yerde bir konuşma yaptı dedi. Genç Arif Antisi olmaz. Demedi Bingöl'de olmaz. Bingöl, o da gelmeye kullandı.
Evet.
Elimden. Şimdi ben milletvekillerime buradan saygılarımı sunuyorum. Kimler çalışayım? Ben burada Abdurrahman Anık milletvekilimizle çalıştım bir dönem.
Hı hı.
Ondan önce e, tabii Kazım Ataoğlu'na çalıştım. O da bir dönem milletvekili bir dönem onun için. Necati Gündar doksan dokuzda o da e, Doğru Yol Partisi'nden ona çalıştım.
Hı hı.
Daha sonra Eşref Taş Bey'le çalıştım. Daha sonra da Enver Bey'le çalıştım. Yani beş milletvekiliyle çalıştım ilçemi olarak diyeyim.
Maşallah.
Tabii Bingöl'ü katten Bingöl'de ayrı konu. Burada Bingöl'de şu anda görevde bulunan Sayın Bakanıma burada <laughs> minnettarım her zaman. Sayın Genci Bingöl için bulunmalı. Hakikaten buna saygı duyma lazım. Türkiye kendi kabul etmiş.
Evet.
Şimdi Bingöl kabul etmiş, Türkiye kendi kabul etmiş. Sayın Bakanıma kabul ona ondan sonra şu anda milletvekili Fevzi Bey'e ona teşekkür ederim. Ona başarılar diliyorum şimdi. E bu beş milletvekilime çalıştım. Bir genç ilçeyi konuştum ya.
Hı hı. Hı hı.
Bu beşine Allah'a binler şükür olsun. Kardeşçe, abice siyaset devam ettik. Hiçbir zaman aramızda bir tatsız olmadı. Her zaman hiçbir zaman onlar abi, kardeş birbirimize huz, e, hizmet konusunda olsun, diğerler konusunda olsun, telefonla olsun, bir araya gelerek hiçbir zaman aramızda bir tatsız çıkmadı. Bu çok önemli.
Ne güzel, evet, bu çok büyük bir başarı, evet.
Çok önemli. Şimdi diyorsun nasıl dört dönem yaptın? Tabii ilk gelen milletvekili önce Necati Bey seçildi. Devam ettim. Tabii ne doğru etti, AK Parti'ye geçti. Abraham bir anket yaptı. Şeyler yaptı. Sonra beni yaptı.
Nasıl başladınız peki?
Ha, ben onu söyleyeyim. Ha, ben başını sonra geleceğim. Ondan sonra Abraham Bey baktı, başladı. Dedi bunu yazdı.
Hı hı.
Liste bir o zaman tabii ben Yaşar Bey, burada Yaşar Bey'e teşekkür ediyorum. Daha sonra e, tabii ben Yaşar Demir bir de Mehmet Balcı vardı. Evet, onun başarılar diliyorum şimdi onlara da. Yaşar Bey şu anda bizim e, belediye başkan yardımcımız.
Belediye Başkan Yardımcısı. Hı hı.
yirmi yıla yakın beraber kardeşçe siyaset yaptı. Hakikaten yirmi yıl bir yerde kalmakla zor bir arkadaşlar. Hiçbirimizde aramızda hiçbir tatsızlık olmadı. Allah'a bilir. Ben onun abisiyim.
Selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim buradan da.
Ben onun abisi, benim bir kardeşim Yaşar Büyük olduğum için. Onun abisinin arkadaşıyım. Hakikaten bir, bir aile olarak devam ettik, devam ettik. O davamız da çok önemli. Yani bütün siyasetçiler bunu biliyor.
Evet.
Tabii ben orada doğru yoldan ben birdim, Yaşar Bey ikiydi.
Üçüncü adımız yok değil. Tabii siyasi aday o nasip kılındı. Bir, bir, bir oldu e, AK Parti. Şey pardon, e, Doğru Yol, ANAP, yani Fazilet Partisi.
Hı hı.
Üç tane var. Daha sonra işte Abraham Bey geldi, milletvekilimiz oldu. Abraham Bey'den sonra bu sefer Kazım Bey. Kazım Bey döneminde tek Kazım Bey de bir anketini yaptı. Kimi aday yapayım, kimi yapayım. Tabii aday aday süremizce.
Hı hı.
Kazım Bey yine ben, Yaşar Bey, <laughs> diğer arkadaşlar, Mehmet Bey. Sonra Kazım Bey'den geçti, bu sefer Eşref Bey milletvekili. Eşref Bey de kendine göre bir anket yaptı. Tekrar bizi aday gösterdi. Kazım sonra Eşref tabii ondan da dört dönem oldu ondan da. Sonra Enver Bey geldi.
Hı hı.
Enver Bey de tabii beraber bıraktı siyaseti. <laughs> AK Parti'den yaptım.
Siz üç dönem kuralına... Hı hı.
Bir dönem doğru yoldan işte diyorum. He.
Evet, üç dönem kuralına takıldığınız için mi aday olmadınız bir kez daha?
Tabii üç dönem kuralına kaldım. Sayın Bakanım dedim ki üç dönem kuralı var. Bu da söyleyeyim, bu da sakızı git.
Hı hı.
Sayın Bakanım ben üç dönem kuralı var dedi. Başka yerde yani belediye meclisi falan şey gördüm. Ben bir yerde görev almak istemiyorum. Üç dönem kuralına saygı duyuyorum.
Hı hı.
Ben de dinlemek istiyorum zaten. Hakikaten dinlemek çok yoruldum. Dört dönem yapmak, bir de genç ilçesinde dört dönem il genel yaptık.
Çok da dinlenmiş görünmüyorsunuz aslında. Hala aktifsiniz.
E, e, şöyle uygun gördüm.
Yani maziye çok şey sığdırmışsınız aslında. Ee,
Şimdi ben şey anlatayım oraya, ben tam lafı özür diliyorum. Başkan at.
estağfurullah.
Şimdi tabii dört dönem yapmak gerçekten zor. Hem şey konusundan, güvenlik konusundan. Biz köylere gidemiyorduk. Köylere hizmet götüremiyorduk. Köylere tabii terör aslında çok zor günler yaşadık. Çok ağır şartlar altında yaşadık. Çok tehditler aldık. Yine hizmetlerimize devam ettik. Yine Allah'a binlerce olsun. Biz hiçbir zaman ayrım yapmadık. Bunu buradan genç halkına sesleniyorum. Tabii arkamda konuşan olur. Ya bölge olarak üç bölgemiz var değil mi? Şu bölgeyi ben biliyorum, şu bölgeyi Yaşar Bey biliyor, şu bölge Mehmet Bey biliyordu. Ya ondan dolayı bölge diyorduk. Ama bütün bölge bizim için aynı. Otururduk. Şu köye bunu yapalım, şu köye bunu yapalım, şu köye. Aramızda tartışırdık, oturduk. Kaymakam Bey'le beraber, komisyon başkanı Kaymakam Bey'le beraber tartışırdık.
Çözüme ulaştırmadan da kalkmazdınız.
Çözüme orada, orada kalıyordu. Orada kalıyordu. Orada tartışımız neydi? Orada kalıyordu. Dışarı yapmazdık. Daha doğrusu milletvekili de duymazdı.
Evet.
O yüzden daha güzel bir bakanı da duymazdı. Ona güzel bir hizmet yapardı. Şimdi yine şimdiki arkadaşlar başarılar diliyorum.
Hakikaten o kadar çok çalışmada yer almışsınız ki yani benim açıkçası dinlerken <laughs> biraz beynim ambole oldu. Gerçekten birçok çalışmada hem Genç Murat Spor'da, siyasette, kendi şirketinizde, dediğim gibi sadece görev aldığınız yerlerde değil, gönüllü olarak da her faaliyette, her programda yer aldınız, alıyorsunuz. Bu kadar yoğun bir iş temposu içerisindeyken pandemi sürecinde ne yaptınız? Yani dostlarınızla bir arada olamamak, bir dört duvarın içinde kalmak sizi nasıl etkiledi? Çok aktifsiniz çünkü. Hani hepimizi çok etkiledi ama özellikle sizin özelinizde bu soruyu sormak istiyorum.
Hanımefendi bununla ilgili ben bu pandemiyi geçirdim. Ben de geçirdim pandemiyi. Ben de Covid on dokuz oldum daha doğrusu hanımla beraber.
Geçmiş olsun.
on yedi gün yakın evde kaldım daha doğrusu. Allah binler çıkıyorsun.
Hı hı.
E şimdi bunu Allah Bu diyor ya Allah bunun belası versin. <laughs> Allah bunun belası versin bu kelime. Şimdi e, Covid on dokuz gerçekten bu pandemi hastalığı, gerçekten bu korona hastalığımız zor bir hastalık. Allah aşkına.
Evet.
Üstelik bir de çocukluğum ezan sürekli eczaneye gidiyorum. Çocuklar yani eczanede olduğum zaman gelen hastaları ister istemez sorman lazım. Geçmiş olsun, ilgi. Bir de kimliğim gereğince, kimliğim gereğince bütün hani siyasetçi olduğum için bütün taziyelere, bu halkın hizmetkarı, bu gencin hizmetkarıyım, bu halkın hizmetkarıyım. Taziyeler olsun, düğünler olsun, hizmet olsun, ya Allah gözüme bir durum olsun.
Evet. Arabuluculuk.
Aa, bunu arabulucu yapıyorum. Her zaman bir köprü oluyorum.
Evet.
Bunu da bilin.
Evet.
Bütün genç halkı da bunu biliyor. Her zaman bir köprü oluyorum. Kim olursa olsun benim için fark edecek de değil. Her zaman bütün genç halk, bütün genç halka diyorum yani bütün aşiret diyorlar. Bütün aşiret benim, yani benim için bir.
Hı hı.
Yalnız bu Covid on dokuz'a gerçekten halkımız perişan. Gerçekten perişan.
Evet.
Artık düşün ki baba oğlu sormaz, oğul anayı sormaz, ana evladı sormaz. Öyle bir duruma gelmişiz.
Çok acı.
Kardeşin evine gidemiyorsun, akrabanın evine gidemiyorsun, kimseye soramıyorsun. Ya zor bir iş. Düşün öyle bir hastalık gelmiş ki Allah ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim sana buna bir soğutluk ya bu Allah belasını versin bu, bu Covid on dokuz bir an önce bu bela geçsin başımızdan.
İnşallah tüm ülkenin, tüm dünyada evet.
Ya Türkiye geneli yani. Değil. Yani önce Türkiye geneli, sonra kendi ilim ve ilçem. Çok önemli. Bu konuda sağ olsun. Yani devlet bize bu konuda yardımcı oluyor bazı konularda, bazı konularda ne hepsine ona da. Şimdi biz de uymamız lazımdır.
Şöyle bir soru da sormak istiyorum aslında. Bu Mazi T V'ye özel bir soru olsun ve bundan sonra bütün konuklarımıza sormak, e, sormuş olalım. E, mazi kelimesinden yola çıkarak. E, maziye gittiğiniz zaman böyle unutamadığınız, tebessümle hatırladığınız, aklınızda kalan bir anınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Şimdi bir iki üç bazı bazıları var. Şimdi ben siyasete bir mazi anlattım. Tabii biz şimdi çok var tabii bir iki tane anlatamıyorum bunu da.
Anlatacak çok şey var eminim de. <laughs>
Şimdi biz tabii e, doksan iki bin dörtte biz İl Genel Meclisi adayı olduk. Bir Yaşar, bir ben, iki Yaşar, bir üç Mehmet Balcı.
Hı hı.
Tabii o zaman köyleri geziyorduk. Tüm Servi bölgesine gittik. Yaşar Bey bölgesi. <laughs> Bütün bölge bizim de de. O bölgeye giderken tabii bütün köyler çamur, bütün yollar çamur. Yollar çamur, arabalar çıkmaz, şeyler çıkmaz ya. Yani patika yoldan gidiyoruz, ana yoldan gidiyoruz. Gittik bir köye, bir köyde gittik, tabii epey gittik o köye, köyde oldu sağ olsun. Çünkü muhtar, daha mı muhtarın ismini unuttum da. Bizi ağırladı, köylerle biraz görüştük, o zaman konuşmamız oldu, hizmet konusunda. İşte köyler haklı olarak bak çamuru görüyorsunuz, şeyler görüyorsunuz. Ya AK Parti yeni iktidar olmuş, o zaman da hizmet fazla yapılmış. Biz de orada bir söz verdik, dedik bu seçilirsek tekrar, Yaşar Bey dedi buraya bir köprü yapacağız. Döndük, tabii geldik bu sefer Mehmet Balcı, <laughs> kardeşim, Dağ geçisi. Maşallah bir baktık Mehmet de o dereye inmiş, biz daha yukarıdayız. Tabii o çaydan geçmek gerekiyor. Geçmiş, abdestini aldı, namaz kılıyor. Ben de geldim. Yaşar Bey ağaç koymuşlar üstüne. Yaşar Bey ağacın üstüne geçti. Sıra benden. Ben de ağacın üstüne gittim. Birinci ayağım, ikinci ayağım, üçüncü ayağım düştüm. Düştüm. Dedim Yaşar tez ben su beni götürdü. Boğuldum. Su beni götürdü. Diyordum su beni götürdü. Hakikaten büyük çaydı. Ağaç. Yaşar dedi balcı balcı. O namaz kıldı. Bu ara baktım dedi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dedi Yaşar Bey bırak gelsin. Sen bir ol ben iki olayım. <laughs> Bilmezsiniz. Hayatta unutmam. Bir de Cizre olayım da vardı. Cizre olayım onu anlatayım. Bu anı çok önemli. Şimdi Cizre maçımız var. Cizre Spor tabii. Cizre Spor hakem e, galiba tahmin ediyorsam asker diye özür diliyorum yani. Tabii bizim yani asker. Bir sıfır galipken iki bir mağlubuna düştük. Çünkü futbolcularımız da Adana, Mersin şeylerine getiriyorduk. Ee, Abdülkadir Sarı, Abdülkadir Sarı valimiz vardı tabii. O zaman Bingöl Spor'da onu da anlatacağım. Bu anların bitmez yani. Oraya gitsem hakikaten bitmez. Şimdi maç iki bir kaybetti. Kaybettikten sonra hakem kırmızı kart gösterdi. Bizim bir Mersinli futbolcu bir de Adanalı bir arkadaş. Onlar hakeme doğru falan gittiler. Tabii bu ara saha karıştı. Saha karışınca galiba karıştı. Bu sefer Kaymakam Bey dedi ki başkan benim yanıma getir. Ben bakan, başkan Kaymakam Bey'in yanına gittim. Bizim de bir teknik direktörümüz e, Tatardı. Çinlere benziyordu. Eskişehir Tatarlarından Çinlere benziyordu. Tutu da yanıma doğru geliyordu. Ben gel, geldi yanıma. Gelir gelmez. Ben dedim, baş, dedi, hocam dedi, bu tarafa arkama geç dedi, bak saldırırlar sana. Gelir gelmez kaymakama saldırdı. O saldırınca ben de aradan gittim.
Eyvallah.
Aradan gittim tabii bununla. Biz en sonunda Kaymakam Bey beni elinde kurtardı dedi, onları hep götürün. Getirdiler. Bana iki, şimdi ben ve iki polis arkadaşım kaldık. Onlar bana tüze korumalar olarak, görevli olarak kaldılar.
Hı hı.
Dediler ne yapacağız? Bekleyen futbolcular nerede? Dediler götürmüşü bırakacağız. Tepeye çıktık, anons yapıldı. Ne oldu dedi başkan diyor, futbolcular dedi bekleyen kuşbaşıdır, kuşbaşı yiyorlar, kuşbaşı yiyorlar. Dedi o zaman dedim ben de valla acım, bana bir kuşbaşı yedir. Tamam dedi buyurun. Beni tabii getirdiler ta emniyetin önüne. Tekrar anons geldi dedi başkana kuşbaşı yedirmeyin. Ya dedim siz de bu kaymakam beni savunuyor dedi. Siz de bana diyor kuşbaşı yedirelim buna. <laughs> Niye bu kaymakam benden kızı aldı? <laughs> Tabii ben tabii tepeye tekrar gittim. Tepede bekliyorum. Tabii yanında kurmalar var, polisler var. Bekledim. Bizim ya şey geldi, panzerler geldi. Futbolcular bir yere yeniyor. Ay ay ağlıyor. Hoca diyor ay başkanım ben öldüm. Ulan dedim siz kuşbaşı yemeye gitmişsiniz. Bu nedir? Sonra hoca polis geldi. Ya dedi kuşbaşı paroladır dedi. Bunları kuşbaşı bunlar. <laughs> <laughs> Bunları yutmalı. Onun için dedim kaymakam bey sakın sakın bak şeye başkana kuşbaşı yedirmeyin.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir programdı. Hem anılarınızı dinledik hem yaptığınız çalışmalarla ilgili bilgiler sundunuz. Ee, buradan son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle alabiliriz sizden, alabilirsek.
Buradan Hakan ben, ben önce bütün millet yani bütün Bingöl dahil, genç dahil, tabii Bingöl bütün ilçeler dahil çünkü ben e, AK Parti İl Yönetim Kurulu'yum. Ben Bingöl yani bütün ilçelerin sorumluyum. Yani genç, şimdi genci konuştum konuştum.
Hı hı, hı hı.
Bütün ilçelere teşekkür ediyorum. Yani onlar da bilsinler ayrım yapmıyorum.
Evet.
Ama, ama gençler, gençli olduğum için, gençte doğdum büyüdüm. Gençte onu hep genci gündeme getirdim.
Ama gençlilerin gözünde bir kez daha böyle şaha kalktınız bugün.
Ama ya şimdi ben dedim ya gençlere hizmetkarıyım. Şimdi burada bütün yani Solahan olsun, Yayladere olsun, Kiği olsun, Karlıova olsun, Adaklı olsun, Yedisi olsun, bütün ilçelere burada saygılarımı sunuyorum. Onlar abi <laughs> yanlış anlamasın.
Bütün ilçeler bizim, evet.
Şimdi bu genç mazi, artık genç mazi diyoruz, genç mazi Bingöl'ün artık. Allah nasip ederse burada da genç mazi Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum. Ahmet Soru olan bu konuda gerçekten başarı diliyorum. Yalnız burada bir T V kurması lazım şarttır. Bir Bingöl T V, ya Genç T V, Genç Mazi T V, Bingöl T V. Yani genç Bingöl'ler yanlış anlamasın. Veya Bingöl geneli düşünüyoruz. Bir T V'nin kurması şarttır. Daha ismi ne olursa.
Biz şu anda o açığı kapatma, burada hemen söylediğiniz için bunu da belirtmek istiyorum. Hakikaten kültürümüzün tekrar, yani kültürümüzü yaşatmak için bu mirasa sahip çıkabilmek adına, değerlerimizi yeniden gün yüzüne çıkarabilmek adına biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, sesimiz yettiğince burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle paylaşımda bulunmaya çalışıyoruz. Lütfen sizden de şunu rica ediyoruz. Videolarımızı beğenin, takipçi sayımız artsın, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha çok insana ses verelim. Bingöl'ümüzü daha çok insana, Bingöl'ümüzde yapılan çalışmaları, Bingöl'ümüzün kültürünü, geleneğini, burada yapılan çalışmaları daha çok insana sesimizi duyurmak istiyoruz. Bunları daha çok insanla paylaşmak istiyoruz. YouTube kanalımıza özellikle abone olmanızı rica ediyoruz sizlerden. Bu başarı hepimizindir. El birliğiyle inşallah Mazi T V'yi şahlandıracağız. Çok güzel yerlere geleceğiz. Bundan hiç şüphemiz yok. Ee, geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de burada Genç Mazi'ye tekrar başarılar diliyorum.